Esenlikler. Discord sunucumuz açılmıştır. Linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sunucumuza girdiğinizde yapmanız gereken ilk şey sunucumuza kayıt olmaktır. Kayıt olduktan sonra sunucumuzun kanallarına ulaşabilirsiniz. Yine kayıt olduktan sonra kılavuz kısmından sunucumuz hakkındaki bilgileri öğrenebilirsiniz. Yine kurallar kısmından da sunucumuzun kurallarını öğrenebilirsiniz. Sunucumuz yeni olduğundan dolayı bol bol yetkili alımı olacaktır. Yetkili olmak isteyen adaylar ise yetkili alımı kanalından bunu belirterek yetkili olabilirler. Sunucumuzdaki roller iki çeşittir. İlki seviye arttıkça alınan roller. Adından da anlaşılacağı üzere bu rolleri seviyeniz arttıkça alabilirsiniz. İkincisi ise kadro rütbeleri. Bu roller ise sunucumuzdaki yetkili kişilerin alabileceği rollerdir. Sunucumuzda pek çok rol mevcut olup bu rolleri ilgili kanaldan öğrenebilirsiniz. Yine sunucumuzda popüler olan pek çok oyun mevcut olup sunucumuza özgü olan kanallarımızda yine Discord sunucumuzda yer alıyor.